Aile Babası, Anton Çehov. Seslendiren Akın Altan. Bu, çoğu zaman kağıt oyununda adam akıllı kaybettikten yahut mide sancılarının başlamasına sebebiyet veren içkili eğlencelerden sonra olur. Stepan Stepanoviç Jilin karanlık bir ruh hali içinde uyanır. Görünüşü ekşi, ezilmiş, karmakarışık. Yağmurlu havalarda gökyüzünü andıran yüzünde hoşnutsuzluk belirtisi vardır. Sanki birine gücenmiş yahut bir şeyden tiksiniyormuş gibi. Yavaş yavaş giyinir. Viçi suyunu yudum yudum içtikten sonra bütün odalara girip çıkmaya başlar. Burada hangi hayvanın kapıları kapamadan dolaştığını bilmek isterdim, diye kızgın kızgın homurdanır. Sabahlığına sarınırken öfkeyle tükürür. Bu kağıt buradan def edilsin. Burada ayak altında işi ne? Evde yirmi tane hizmetçi bulunduruyoruz. Meyhanedeki kadar intizam yok. Kapı zilini kim çalıyordu? Gene şeytan kimi getirdi? Karısı, "Bizim Fedya'nın ebeliğini yapan Anfisa nine," diye cevap verir. İşsiz güçsüz dolaşıyorlar burada. Löpçüler. Sen anlaşılmaz adamsın, Stepan Stepanoviç. Kendin çağırmıştın, şimdi de küfrediyorsun. Küfretmiyorum, söylüyorum. Böyle hiçbir iş yapmadan oturup çene çalacağına, bir işle uğraşsan daha iyi edersin. Namusum üzerine yemin ederim ki bu kadınları anlamıyorum. Bütün gün işsiz güçsüz oturmaktan nasıl bıkmazlar? Kocaları bir öküz, bir hayvan gibi çalışır. Hayat arkadaşı olacak kadınsa bir köşede oturur, hiçbir şey yapmaz, can sıkıntısından kocasıyla atışmak için fırsat kollar. Bu enstitü alışkanlığından vazgeçme zamanı çoktan geldi. Artık enstitü talebesi, hanım kız değilsin. Annesin, kadınsın. Başını çeviriyorsun değil mi? Acı gerçekleri dinlemek hoşuna gitmiyor, öyle mi? Ne gariptir ki, acı gerçekleri yalnız mide sancın tuttuğu zaman söylersin. Evet, başla bakayım. Başla numaralarına. Sen dün şehir dışına mı gittin? Yoksa bir yerde kağıt mı oynadın? Öyle olsa ne lazım gelir? Kime ne? Hesap vermek zorunda mıyım? Kumarda kaybettiğim para benim değil mi? Kendime harcadığım ve bu evde sarf edilen para benim param. İşitiyor musunuz? Benim param.
Ve buna benzer sözler. Ama asıl öğle yemeğinde bütün çoluk çocuk masa başında oturdukları zaman Stepan Stepanoviç kadar iyi düşünen, iyilik seven, adil bir insan akla gelmez. Mesele her zaman olduğu gibi çorbadan başlar. Çorbadan bir kaşık aldıktan sonra Jilin birdenbire yüzünü buruşturur, çorbayı bırakır. "Bu ne biçim yemek?" diye homurdanır. Anlaşılan karnımızı aşçı dükkanında doyuracağız. Karısı telaşla, "Ne var?" diye sorar. "Çorba fena mı?" Bu bulaşık suyunu çorba diye içmek için bilmem ki insanın nasıl bir midesi olmalı. Çok tuzlu, paçavra kokuyor. İçinde soğan yerine tahta kurusu gibi şeyler yüzüyor. Misafirleri Anfisa Ivanovna'ya, "Bunlar insanı deli eder," der. Her gün erzak almak için avuç dolusu para verirsin. Nefsini birçok şeyden mahrum edersin. Buna karşılık da sana bunu yedirirler. Galiba memuriyeti bırakıp yemek pişirmek için mutfağa inmemi istiyorlar. Mürebbiye cesaretsiz bir sesle, "Bugün çorba güzel," diye işaret eder. Jilin öfkeli öfkeli gözlerini kısıp ona bakarak, "Ya, siz öyle mi buluyorsunuz?" diye cevap verir. Ama herkesin zevki başka başkadır. Şunu da itiraf etmeli ki görüşlerimiz büsbütün ayrı. Örneğin, siz bu çocuğun gidişatını beğeniyorsunuz. Jilin, bir trajedi aktörünün el hareketiyle oğlu Fedya'yı gösterir. Ona hayransınız. Bana gelince, ben ona bakarak azap duyuyorum. Evet. Fedya, bu yedi yaşlarında solgun, hastalıklı çocuk. Yemeğini bırakır, gözlerini yere indirir. Yüzü daha çok solar. Evet, siz hayransınız, bense azap duyuyorum. Hangimizin haklı olduğunu bilmiyorum. Ama öyle sanıyorum ki, babası olduğum için oğlumu sizden daha iyi bilirim. Bakın nasıl oturuyor. Terbiyeli çocuklar böyle mi otururlar? İyi otur.
Fedya çenesini yukarı kaldırıp boynunu ileri doğru uzatır. Böyle yapınca daha doğru oturduğunu sanır. Gözleri de yaşarır. Yemeğini ye. Kaşığı doğru tut. Sabret. Yuvanı yaparım sonra haylaz çocuk. Ağlama bakayım. Yüzüme dosdoğru bak. Fedya dosdoğru bakmaya çalışır ama yüzü titrer, gözleri yaşlarla dolar. Ne? Ağlamak ha? Hem suçlu hem güçlü. Git köşede dur. Hayvan! Karısı, ama önce yemeğini yesin diye söze karışır. Yemek yok. Böyle, böyle yaramazların yemek yemeye hakları yok. Fedya yüzünü çarpıtır, bütün vücuduyla sarsılarak sandalyeden kayıp köşeye gider. Baba devam eder. Yalnız bununla kalmayacak. Madem ki terbiyenle kimse uğraşmak istemiyor, oldu olacak, ben başlayacağım senin terbiyene. Benim elimde, azizim, yaramazlık edemez, yemek yerken zırlayamazsın. Eşek çalışmalı, anlıyor musun? Çalışmalı. Madem ki baban çalışıyor, sen de çalış. Kimse bedavadan ekmek yememeli. Adam olmak gerek, adam! Karısı Fransızca, "Allah aşkına yeter artık," diye yalvarır. "Hiç olmazsa yabancıların önünde bizi yeme. Koca karı her şeyi işitiyor. Onun ağzıyla bütün şehre yayılacak." Jilin Rusça cevap verir. "Yabancılardan korkum yok. Anfisa Ivanovna haklı olduğumu görüyor. Senin düşüncene göre bu pis çocuğun gidişatından memnun mu olmalıyım? Onun bana kaça mal olduğunu biliyor musun? Sen, pis çocuk, bana kaça mal olduğunu biliyor musun? Yoksa ben para mı basıyorum? Parayı sokaktan mı topluyorum? Zırlama, sus! İşitiyor musun? Yoksa alçak, sana bir temiz dayak atmamı mı istiyorsun?" Fedya yüksek sesle ağlar. Sonra hıçkırmaya başlar. Annesi, "Buna artık tahammül edilemez," diyerek masadan kalkar, peçeteyi fırlatıp atar. "Hiçbir zaman rahat yemek yedirmez. Senin bir parça ekmeğin işte buramda duruyor." Boğazını gösterir. Mendiliyle gözlerini silerek yemek odasından çıkar. Jilin zoraki bir gülümseyişle "Darıldılar," diye mırıldanır. Nazik büyümüşler.
İşte böyle Anfisa Ivanovna. Bu devirde doğru sözü kimse sevmiyor. Gene de suç bizde. Birkaç dakika sessizlik içinde geçer. Jilin gözlerini tabaklarda dolaştırır. Kimsenin çorbaya dokunmadığını görerek derin derin içini çeker. Sonra sabit bakışlarını mürebbiyenin kızarmış kaygılı yüzüne diker. "Siz niçin yemiyorsunuz Varvara Vasilyevna?" diye sorar. Darıldınız demek. Orası öyle. Doğru sözü kimse sevmez. Ee, affedersiniz. Benim tabiatım böyle. İki yüzlülük nedir bilmem. Her zaman gerçeği olduğu gibi söylerim. İçini çeker. <sighs> Ama benim burada bulunuşumun hoşa gitmediğini görüyorum. Ben buradayken ne yemek yiyorlar ne de konuşuyorlar. Eh, ne yapalım? Daha önce buradan gitmemi söyleseydiler, ben giderdim. Hem giderim de. Jilin yerinden kalkar. Azametli adımlarla kapıya doğru yürür. Hala ağlayan Fedya'nın yanından geçerken durur. Gene azametle başını arkaya atarak, "Burada olup bitenlerden sonra siz serbestsiniz," der. Artık terbiyenize karışmıyorum. Beni ilgilendirmez. Babanız olduğumdan iyiliğiniz için sizin başınızda bulunanları rahatsız ettim. Özür dilerim. Bununla beraber gelecek hayatınızın bütün sorumluluğunu üzerimden atıyorum. Fedya titrer, daha yüksek sesle ağlamaya başlar. Jilin azametle kapıya dönerek kendi yatak odasına gider. Öğleden sonra uykudan kalkan Jilin, vicdan azabı duymaya başlar. Karısından, oğlundan, Anfisa Ivanovna'dan utanır, öğle yemeğinde olup bitenleri hatırlayarak dehşet içinde kalır. Ama onuru o kadar yüksektir ki, açık kalpli olmaya cesareti yetmez. Küsmeye, homurdanmaya devam eder. Ertesi sabah uyandığı zaman keyfinin yerinde olduğunu hisseder. Yüzünü yıkarken ıslık çalar. Yemek salonuna sabah kahvesini içmeye girdiği zaman orada Fedya'yı bulur. Çocuk babasını görür görmez yerinden kalkar, şaşkın şaşkın bakar.
Jilin, masanın başına geçerken neşeli neşeli, "Ee, nasılsın bakalım, delikanlı?" der. "Ne var ne yok? Yaşıyorsun değil mi? Gel bakayım yaramaz. Babanı öp." Fedya, solgun, ciddi bir yüzle babasına yaklaşır. Titreyen dudaklarını onun yanağına dokundurduktan sonra çekilir, sessizce yerine oturur. Son.